Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir zibilyon tane Moskov denemesinin ardından yeni bir videoya hoş geldiniz. Abi neden zibilyon tane? Kritik Moskov istiyorsunuz benden. Çekmeye çalışıyorum. Kritik Moskov devri bitmiş bu arada. Cidden bitmiş. Hani vurmuyor. Hiçbir şekilde vurmuyor arkadaşlar. 4 item sonra vuruyor. Artık o kadar da oyun uzamadığı için hiçbir şekilde iş yapmıyor. Deneyeceğim ama bu elde. Neden peki zibilyon tane çekmeye çalıştım? Geçmişim bronz dolu. Onun sebebi de arkadaşlar, bizim bu güzel TR serverındaki insanlar 3 giriyorlar. Bir tane eleman mistik, erkek böyle 18 yaşında. Alıyor yanına bir tane manita. Alıyor yanına bir tane işte arkadaşı efsane 4. Az önce kafayı yedim. Kız efsane 5. ADC efsane 4. Reis de orman almış. Mistik. Rokete basmışlar, bana denk geliyorlar. 50 yıldızım ben. Ve bana tank salıyorlar <laughs> arkadaşlar. Hani full ADC oynamışım. Reis bana tank saldı. <laughs> Adamı kendi duvarına vurdum lan. Burada duvar var mıydı yok muydu tam emin olamamıştım ama neyse. İşte reisler böyle planlar yapıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra ben bronz alıyorum. Geçmişim olduğu gibi bronz. Geçen Tigreal oynadım, bronz. Ondan önce Moskov oynadım, yine aynı. Tank efsane anasını satayım. Bana oyun oynatamıyor. Rakip tanıyor, üzerime oynuyor. İlham var, kalkanım da yok. Savunma işi de yalan. Ben yine bronz <laughs> alıyorum. Oğlum mahvoldum lan. Bu kaçıncı elim cidden bilmiyorum. Yok oldum ya. Oğlum Moskov hani bu halde değil, anladın mı? O kadar da kötü değil. Bronzluk bir halde de değil. Neyse, kafayı yemek üzereyim arkadaşlar. Öyle. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım can çekişmeden bu videoyu bir şekilde yapabiliriz. Bu güzel insan evladı da neden buna Roger'a misilleme girmiş hiçbir fikrim yok. Efsane herhalde. Neyse. Öyle işte arkadaşlar. Durumlar bundan ibaret. Videoya kızışmadan şöyle güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Ben videoları bayağı bir aksattığım için benim izlenmeler bayağı bir düştü. Normalde 3500'ün altına düşmeyen videolar artık 2000'i zor geçiyor. O yüzden her like, her yorum arkadaşlar bizim keşfetimizi açar. Ellerinize sağlık diyelim. Abone olursanız da çok güzel olur. Cidden 7000 olduk, 7000'de kaldık. Birazcık ilerletmeye çalışalım onu. Teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz orada? Nereye çarptı benim ultim? Oraya gitmeyeceğim. Gidebilirmişim aslında. Ya ama ilerideydim be. Çok iyi, tamam. Bu arada gelmeyecektim. Onda Argo sen ne zaman ulti açtın kanka? Neyse abi, önemi yok. Roger alta gitti mi bilmiyorum. Şurayı ben bir iteceğim. Güzel. Oradan o elemanı da kestiler.
Kanka buraya gel. Kanka buraya gel. Döneceğim ben oraya. Kanka buraya gelir misin? Roger birazcık para alacak ama yapacak bir şey yok. Ne diyecektim ben? Ben ne dediğimi unuttum. Neyse. Durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yaptık. Roger oraya gittiği için ben de ultiyle geldim. Kestik falanlar filanlar. Güzel. Roger buradan kule parası da almadı. Bir şey ziyan etmedik. Kritik vurmadığı için böyle bir build yapacağım. Hani oyun çok uzarsa bu saldırı hızını satarım. Yani cidden işe yaramıyor arkadaşlar. Hani o kadar oynadım ki. Hani sizi kırmamak için kritik istiyorsunuz diye o kadar çok denedim ki o yok, cidden olmuyor. Siz de oynamayın. Alın saldırı hızı, ister ilham, ister kalkan, ister saflaştır. Hani onların pek önemi yok. Ama kritik ilham yok. İş yapmıyor. Kritik kalkan yapsanız o da iş yapmayacak bu arada, haberiniz olsun. Çünkü saldırı hızı olmadığı için çar adam akıllı vurmayacak. Bunlar güzel bilgilendirmeler. Aman avradım. Sen şuraya gitsene kule altına. Kule onda diye bu Zeski Lord vurmuyor mu? Hah. Lord ne ya? <laughs> Lord ne alaka? Niye devam ediyor bunlar? Oğlum gidin la, tamam ha, kulüp modu mu bura? XP'deki eleman ölmedi sürece sıkıntı yok. Gusmay'in adama Argus aldırmışız. Kanka ulti açınca geri çık bak, o çocuk yemliyor seni. Yapma kurban olduğum, yapma kurban olduğum. Rubio, Ruby. Tek atamazsın ona. Neyse dediğim gibi arkadaşlar durum bundan ibaret. O yüzden saldırı hızıyla başlayıp kritik gideceğiz. En azından saldırı hızımız güzel olsun. Kayda değer bir şey olsun. Seni şurada vururum bence. Çok mu geri attık? Evet. Birazcık daha. Aha. Kardeşim selamünaleyküm. Sen ne işin yok? Yanlışlıkla geldim. Farmı alıp gideceğim. Atacağım ulti. Niye? Bununla uğraşmayacağım. Argus her fırsatta şey yapmaya çalışıyor. Ben onun hatalarını telafi ediyorum. Kovalama la beni. Niye kovalıyorsun? Abi neden ADC oynuyorsun? Hiçbir fikrim yok. Yani şu metada ADC oynamanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Grock tek attı. 2000 vurdu arkadaşlar Grock. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Tank amblemli, tank build'li Grock tek atıyor. Dırırırım. Hoş geldiniz. Şunların tiplere bak. Zibilyon tane adam ormana giriyor. Neyse sıkıntı yok. Farmımız iyi. Gayet iyi. Mid'deki adam 0-4 olabilir. XP'deki 0-3 olabilir. Bunlar normal şeyler. Alıştım. Sakinim. Grock bana geliyor gibi gördüm sanki. Alıştık arkadaşlar bunlara. Siz de alışın. Artık bu kanalda böyle şeyler normal. Sakin ol Grock'cum. Buna ilham açsam hiçbir şey olmaz. Tamam, burayı gayet temiz oynadık. Güzel. Grock'un ultisi ne ara döndü bu arada dayı? Niye her şey bu kadar hızlı? Harbi ne ara döndü? Daha yeni atmıştı bana üstü. Ben doğdum alta geldim, bir daha attı. Tamam güzel abi. <laughs> Burayı çok temiz oynadım bu arada. Al dayı burayı. Bunun ultisi yok. Ben dönmüş de olabilir. Ay anasını buz gelecek şimdi ya. Ah iyi güzel.
Karaktersiz. Ses geliyor. Tamam, güzel güzel. Otların gücü adına. Buradan kanka. Kanka. İyisin iyisin de yardım edemem ki. Lancelot Kus. Gelecek mi? Çocuk ne yapıyorsan yap. Aa, Roger de orada, ben gidiyorum ya. Kuleye devam etseydi şey yapacaktım, zorlayacaktım ama şey bizim eleman shutdown olduğu için onu zorlamış olabilir. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir şekilde ayar vereceğiz her şeye. Gidelim şimdi alt koridorumuzdan devam edelim. Kritiğimiz, can çalmamızı alalım. Saldırı hızımız iyiyken bir de can çalalım. Yolumuza bakalım. Hop yapalım. Hop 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 yapalım. Gayet iyi durumdayız. Hiçbir sıkıntı yok. Bu niye böyle yamyam gibi oynuyor? Bam yapalım sana bir tane. Seni de şöyle saplarsak. Güzel. Seni de indirirsek gayet güzel. Çok temiz. Hiç sıkıntı yok. Hemen gelelim şöyle alt koridorumuza arkadaşlar. Roger nerede? Roger'dan bir bilgim yok. O yüzden devam. <laughs> Bundan böyle sakin anlatmam lazım. Yoksa deli olmamak elde değil. Tamam. Bunu da almayalım. Ormancımız geri düşmesin. Zaten onda skoru gerçi çok iyi değilmiş. Ne yapsın hani? Hiçbir şey yok ki takımda. Burayı hızladıktan sonra elemanlar da öldüğüne göre bence buradan kuleyi alabilirim. Roger da orada. Mantıklı oynayalım. Hop hop güzel. Orman dönelim. Harita görüşlerim var. Ondan sonra bir tur daha farm edebilirim. Dördünü gördüm. Hop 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 hop. Arkadaşlar hala like atmadıysanız güzel bir like çık bırakmayı unutmayın diyelim.
Arkadaşlar ufak bir çekilişimiz var, ondan bahsedeceğim sizlere. Videonun açıklama kısmında şöyle gördüğünüz gibi linkimiz var. Linke bastığınız zaman arkadaşlar direkt zaten benim sponsorumuz olan linkimize gidiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu profilimiz. Şurada çekilişler kısmı var arkadaşlar. Çekilişler kısmına bastığınız zaman hop altta işte çekilişlerimiz çıkıyor. Bir öncekinde 1600 lira vermiştik. İşte ondan öncekinde 630 lira vermiştik. Şimdi 1000 liralık bir çekilişimiz var. Çekilişe katılayaraktan katılabilirsiniz arkadaşlar. Daha paylaşmadan 99 kişi katılmış bile. Haberiniz olsun, çekilişe katılmayı unutmayın. Şartımız da YouTube kanalına abone olmak. Benim kendi kanalıma ben abone olamıyorum. Siz olun arkadaşlar. Şuraya artık bir 8000 yaparsak güzel olabilir. Teşekkürler. İyi günler.
Bana geliyor gibi gördüm. Hemen buradan tüyelim. Tamam. Gayet sakin bir şekilde temiz oyunumuzu <laughs> oynuyoruz arkadaşlar. Kafayı yememek için bunları yapmamız gerekiyor. Evet. Argus Reis kulen varmış. Ultim var mı? Bas yavrucuğum ultini. Tamam, çık bebeğim geri. Zorlamak zorunda değilsin. Gel bebeğim geri. Öl bebeğim. Olsun. Üzülme. Üzülme. Öğrenirsin bir gün önü. Üzülme. Hiç bakmadım bu arada efsane falan var mı bizde diye. Vardır. İlla ki vardır. Gerçi şu hop. Evet. Öyle işte arkadaşlar.
Yani şu Gus'un ulti attım atmadım onu görmediğim için şu an çok şey yapamıyorum. Evet, XP gitmiş bulunmakta. Evet, o da onun yanından geçti ve kuleyi veda ettik. 7K farmımız var ama ADC olduğumuz için hiçbir şey yapamıyoruz maalesef. Şöyle şöyle bir şeyler yapabilirim belki. Çok iyi. Mükemmel kayıt. Temiz oyun abi. Ne olur kazanalım artık ya. Ne yapıyor bu? Ben çıkmalıyım. Altta da minyon var dayı. Argus'un dünya şeyinde değil. Anladınız siz onu. Yorumlara yazın arkadaşlar ne anladığınızı. Güzel bir şekilde yazın tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Şurayı şöyle bitirelim. Hop hop yapalım. Gayet iyi. Tamam. Saldırı hızıyla biraz daha iyi. O saldırı hızını almasaydım orada Gus'u ve Roger'ı kesemezdim bu arada. Saldırı hızıyla karakter bir tık daha iyi. Gus orada, Roger yok. Roger'ın misillemesi yoktu. Bence buradan devam edebilirim. İlhamım yok. Grok bir kafa atarsa yamuluruz. Dur bakayım, dur bakayım, dur. Bir los daha mı geliyor? Yoksa gelmiyor mu? Grok'tan falan görüşüm olsa aslında devam edeceğim de olmadığı için. Bu elemanı oynarım ama ölürüm arkadaşlar. Lord var. Grow gördüm. Biz de orada nasıl oynayacağız bu arada? Abi Valir var diyeceğim. Tank da kasma. 1.7 gidiyor ama hasar gidiyor. Niye hasar gidiyor? Tankımız da şey Fred. O da hasar gidiyor. Kim tanklayacak kanka? Argus'a mı güveniyorsun? Gus main'li. Gus nickli adama. Nasıl olacak? <laughs> Çaresiz içimdeki çocuk bir günah gibi. Geçmiş olsun kardeşim. Ya split denesek kritik olduğu için split de deneyemiyoruz. Cidden çok çaresizim. Hop yapalım şöyle seninle aynı zamanda. Bu beni kesemez ki. Bu niye benim üzerime geliyor? Arkada o şey bıraktım. Gölgeyi bilerek bıraktım. Eğer üzerime ulti multi atarlarsa kaçarım diye de. Ruby ile uğraşamam. Ama şöyle arkaya bir girip arkaya da giremiyorum ki. Öldüm ben de ya. Ultim de yok.
Tamam. Base'e gidelim. Lord var. Bir tane de umutsuzluk ya da şu yeni item önereyim. O da onu kesmiş. Peki nereye gittiklerini tam göremedim. Devam etmeyeceğim o yüzden. Aha da gördüm. Kanka ne oluyor? Onu kesecekti la, oha. Adam tarıdı kesecek. Can çalma da yetmedi. Şuradan Ruby geliyordu. Şimdi arkadaşlar yazın mesela ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Bizim Lancelot'un da suçu yok ki, adama ne diyeceğim? Mid hasar. Hani Arlott global bir çocuktu. Geçen çok temiz oynadı ama hani takımın kötüyse Arlott'ta da tankta iş yapamıyorsun. Hani yapacak hiçbir şey yok ki şu an mesela. Direkt otolos yani. Birazcık ağlıyormuş gibi <laughs> görünüyorum ama arkadaşlar cidden çaresizim artık ya. Çekemiyorum abi videoyu. Bilmem kaç gündür bununla uğraşıyorum bak. Gelir mi? Arlott'u tanka döndürmem lazım. Arlott tanka dön. Dayı bir büyü direnci alın. Bir şeyler alın. Beni öncülük yapın, ben halledeceğim. Şu yeni item alsak iyi olacak ya. Tamam. Dayı benim önümde durun, ben biçeceğim. Siz rahat olun. Ben ölürsem maç zaten bitti. Oynamayın. Direkt sur verin ben ölürsem. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Alta gitsek. Dum dum dum. Tamam, bu eleman ultisini aldık. Ultiyi devam ettirseydi keserdim bu arada. Argus. Bebeğim. Bebeğim. Tamam. Yapacak bir şey yok. Onu da indirdik. Normal şartlarda biçmem gerekiyordu o. Hani Gus'u kestik eyvallah. Diğerlerini de hayvan gibi vurmam gerekiyordu ama orada birkaç sistem bize güzel burada. Ölmeyecek ki o. Güzelsin. O da öldü. Argus ulti açmadan ölüyor gördüğünüz gibi. Ben öldüğüm an oyun bitiyor arkadaşlar. Yani elimden bir şey gelmiyor. Kritik build yani bilmiyorum böyle. 0-6 bir Argus'umuz var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hani ne yapabilirim siz yazın yorumlara. Cidden hep böyle geçiyor her maç. Geçmişim olduğu gibi bronz, gümüş. Olmuyor. Yapacak bir şey yok yani, olmuyor. Yani durum bu.
Kritik Moskov. Saldırı olsaydı belki daha farklı olabilirdi. Öyle işte. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne diyeyim, ne yapayım? Ben ne yapayım? 3-0, 0-6-1 oynayan eleman var karşı şeyde, takımda. Takip ettik yanlışlıkla reportlayacağız diye. Ya anasına mı söveyim, babasına mı söveyim, sülalesine mi söveyim? Ya da gücüm yetmiyor yani. Ne diyeyim? 0-6-1 nasıl oynayabilirsin? Bir XP oyuncusu 0-6-1 nasıl oynayabilir? Yoruldum. Vallahi yoruldum.
Dostlarım merhabalar. İkinci videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu ikinci oynayışım. Bir arkadaşımız bu arada tekrar aynı şeyleri konuşayım. Doğru. Bir arkadaşımız 20 gündür yazıyor. 20 gündür değil de demeyeyim de 20 videodur yazıyor arkadaşlar. Veil, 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 Veil ve 2 veya 3 günde bir video attığım için yaklaşık 1,5 aya denk geliyor arkadaşlar. Yani uzun zamandır bir Veil videosu istiyor. Ben de sizlere video çekmek istedim artık. Adam bayağıdır yazıyor. Adamı kırmayalım. Düşman kaybı arkadaşlar. Rakip az önce de gelen trio gelmiş bize. Rakibe. Birazcık sıkıntılı geçebilir. Şöyle dürteyim onu. Kes onu kanka. Flash atar en fazla. Ben de flash Q atsam yetmez herhalde menzile. Dur burayı itmezsem eğer minyon kaybeder diye düşünüyorum. Kes kanka onu. Bunu da kes kanka. Tamam. Onu da flash'ını aldık. Gayet iyi. Char güçlü bu arada. Yani geçen ay bunları kaybettik. Niye kaybettik? Takımda Global On Veil vardı. Dedim kanka video çekeceğim. Bana sal. Saldı sağ olsun. 2000 bilmem kaçta maçı vardı. Güzel feedledi ADC ile. Neymiş? Alınmış reis. Yani öyle diyen adama ne diyebilirim ki zaten? Nereye gitti la? O da mı flash? Oğlum bu ne? Kaç tane flash var? Ha tek yemiş çocuk. <laughs> Harbi mi? Hiç dikkat etmemiştim. Güzel. Şurayı çabuk iteyim. Gel bana. Bana gel. Onu da aldık. Gayet iyi. Şuradan Valentina'yı da bayağı bir düşürdük geri. Güzel güzel bir başlangıç. Abi Julian salınacak bir o değil ya artık. Yani cidden o kadar güçlü ki. Cidden bozuk yani. Oyuna güzel başladık. Gerçi geçen de böyle başlamıştık. Ondan sonra kaybettik o çocuk yüzünden. Umarım böyle böyle bir şey yaşamayız. Şuraları kes dayı hemen. Hop. Bir tane daha vurayım. Güzel. Base'e gidelim. Şuradan sessiz sakin base'imizi atalım. Şimdi farm olarak iyi durumdayız. Böyle üstünü devam edersek maç direkt biter zaten. Umarım öyle devam eder. Çünkü sıkılıyorum ya. 3 gündür ben Veil videosu çekmeye çalışıyorum. Moskov videosu çekmeye çalışıyorum. Vallahi ne zor oldu ya bu YouTube benim için. Ana beni yormayın ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, video kızışmadan sizler güzel bir like atarsanız sevinirim. 3 günün şerefine güzel bir like hak ettik bence. Hop yapalım. Niye böyle şey beni dürtüyor sürekli? Bir şey de elde etmiyor. Kanka ADC'ye gank atalım. Bence hiç uğraşmayalım ya. Moskov bizim eleman alacaktı aslında da. Ben direkt kitleyince karşı aldı.
İyi ki ulti atmamışız. Öldü o. Q'sunu atmıştı zaten. Bundan son bir flash'ı yoktu. W'm dönüyor. Julian nereye oynayacak emin olamadım. Bir tane de Q vuralım. Julian onu... Aha kesemedi mi? Ah be, öldürdük çocuğu. Çok iyi ulti. Sen gel geri. Zıplattım hepsini ama. ADC'nin de canı yok. Oğlum gelmeyin, kaybedeceğiz burayı anasını satayım. Herkes buraya. Sen de itme lan bir de. Hay sizin motorunuzda pazar günü bari rahat bırakın ya. Öyle işte arkadaşlar durumlar bu. Niye benle bu kadar alıp veremediği var bunun, ben anlamadım ki. Tamam flash'a gitti. Of, Argus var değil mi XP'de? O biraz sıkıntı çıkartabilir. Ben bir base'e gideyim. Şunlara da info verelim. Mitfe. Julian ölmemeliydi ya. Çok öndeydi o çocuk. Birazcık geri düşmüş olabilir. Argus kuleyi yok etmiş. Fırsattan istifade. Tamam, kaplumbağayı oynayacağız. Bir şeyler yapacağız artık. 2-0-1'lik güzel bir skorumuz var da. Kanka dikkatli oynayın birazcık. Şu QW artık şu milyonlar ölse mi ya? Allah arada kalıyorum, çok kötü oluyor. Şu çocuktan sürekli hasar yiyorum şu milyonlar yüzünden. Kanka geri. Geri geri geri, hiç uğraşmayın orada. Çıkın direkt geri çıkın. Yapış kuleye. Kuleye yapış. Tamam. Ya eksik oynuyoruz. O yüzden güvenip şey yapamıyorum. Mide gel, mide gel, mide gel. Pusacaklar şimdi bana buraya. Tankım da altta anasını satayım. Of! Of! Ya bu kadar zor bir oyun değil ya. Ya niye Argus oyun oynuyorsun kanka? Lan nasıl keseceksin o çocuğu ya? Ultisi var, kule altı duruyor. Çık geri. Ben info veriyorum. Sen niye alta gidiyorsun? Anlamıyorum ya. Yalandan rakibi öne geçirip duruyorsunuz. Şuraya bak ya. Bitti oyun. Bir tane mal yüzünden bitti oyun. Takımdaki yani girdiğim çocuk Global 2 Lancelot. Ormana gideceğim. Ormana gideceğim. Gitme. Adam Global 2 ya. Gitme ya. Sen niye ormana gideceğim diyorsun? Ne güzel başladın oyunun da içine ettin şimdi. Allah Allah. Deli oluyorum ya. Yeter la. Düz yürüme. XP düştü. Argus'u oynuyor. Niye oynuyorsun oğlum Argus'a? Bak nasıl sinir oldum ya. Aptal herif. Ultiye bak. Maç kaybetmeye geliyoruz ya. Dün 56 yıldızım, şu an 53 yıldızım. Şaka gibiler. Gel geri. Altta gitti. Kanka geri gel. Bak kaplumbağa var Julian. Kaplumbağayı oynayacağız mı bebeğim? Oynamayalım kanka. Red alalım.
Al bunu ultisini. Keşke yaklaşmasanız da canını fullemese adam. Güzel. Şuraya da bir ulti atsam güzel olabilir aslında. Ben de zıplatayım. Tamam. Ne kadar tilt oldum ya. Bu hero da hiç bana dayanmıyor. Bir de var ya, video çekeceğim diye aldım ha kostümü. 700-800 elmas verdim şuna. Kostüm yokmuş hero'nun. 2K öndeyiz. ADC'nin farmı çok iyi. Umarım saçma sapan bir hata yapmaz. Na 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 na. Gel abi üstte. Kestin onu. Aç şimdi kuleyi. Minyon yok. Okey. Tamam. Hero'nun kombosu ulti WQ muhtemelen bu arada. Böyle yapınca adam stun yemiyor. Kaçıyor. Onu denemiştim. Tamam. Onun şeyini aldık. Çok iyi. Of. Çok iyi zıplattı. Ama bir şey çıkmaz buradan. Onu da tuttuk. Niye hasar yemedi? Ben bir daha. Ben arkadan vuruyorum abi. Bak böyle hero'lar çok oynanmıyor ama cidden aşırı güçlüler. Baksana, hem hayvan gibi menzili var. Hem arkadan vuruyor. Hem stun'ı var. Hem slow'u var. Her şeyi var yani hero'nun. Hani mid. Tam bir mid. Hareket hızı da var kendinden. Maşallah. Şu Argus'u çok boşlamayın arkadaşlar. Çök bir anda alta. Lord yok zaten. Çok önden gitmeyelim. Farmım yok. Farmım olmamasının nedeni takım abi. Aa, ne oldu lan? <laughs> Her şeyi ota basmıştım arkadaşlar. Onu tuttu sanmıştım lan ben o W. <laughs> Of of. Güzel. Bayağı iyiyim. Olur böyle şeyler arada. Ya orada biri olsa cam barı gelir diye düşünerekten mesela şöyle vurduğunuz zaman yukarıda adamın canı görünüyor. Ama çimde olduğu için görünmezlik muhabbet olur mu? Onu bir test etseydik iyiydi ya. Adam var mı yok mu anlamıyorum. Oh, 3 saniyede bir de Q dönüyor maşallah. Sürekli dürtüp dürtüp duruyorum. Kanka üst. Argus bir alta gidiyor, bir üste gidiyor. Lord var. Lord oynamamız lazım. Tamam. Mesela şurada biri var mı mesela? Şurada. Heh. Olunca çıkıyor. Okey. Mino'ya vuruyor. Mino'nun canı daha fazla doluyor bir W ile. O da saçma. Birilerinin W ulti Q yok etmem gerekiyor şu an. Herkes çok geride. Ya sadece split atıyorlar arkadaşlar. Şu lane'leri bir itin de Lord'a girelim Allah aşkına. Alta kimse gitmiyor bak. Bir yere pustuysa bir W öldük. İlham girmiş. 0-6 oynuyor ama keser. Şuraya bak. Git buraya.
Of of. Kim yakalandı? Julian'ın canı doldu bir anda. Güzel. Şimdi de mid. Ben şeyim ben. ADC oynuyorum, kule tutuyorum. Ben anlamadım dayı bu işi. Vallahi ben hep bu şekildeyim yani. Ne yapsam kendimi bu halde buluyorum. Yani takımda kimse koridorlara bakmadığı için Moskov 6 itiyor şu an mesela. Üste gitsem altı şu ikinci kule gidecek. Ne yapayım ki yani? Ne yapayım? ADC oynayınca da aynı şeyleri yaşıyorum. Gelir mi? Bakayım bir bekleyeyim. Öl. Güzel. Madem sadece spread atıyorsunuz ben de pusarım abi, ne yapayım? Sizle mi uğraşacağım ya? Önüne gelen aynı şeyi yapıyor. Ha, geri düşen takımda bu normal de abi, tüm takımda spread atmasın ya. Birileri savunma yapsın. Bu kadar da ne anasınız? Moskov 6 itiyor. Argos üstü itiyor. Diğerleri başka yere itiyor. Yeter be. Tamam gidelim base'e. Bunlar yüzünden skora katkıda bulunamıyorum. Dol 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 dol. Hadi. Manası çok gidiyor şu an Hero'nun. Yani şu skorla hayvan gibi farmımın olması gerekiyor normal şartlarda ama olmadı, yapacak bir şey yok. Gel dayı. Bunlar geçen de aynı hero'lar almıştı bu arada. Yine erken oyunu böyle ezmiştik, sonra kaybetmiştik. Şöyle arkaya ulti atsam aslında, neyse bu kule gitti zaten. Burayı çok şey yapmayalım. Dur bakayım. Tutsaydı iyiydi. Kanka 400 can tek yedim. Gayet iyi. Vur kuleye. Şöyle hepsine birden döşemeye çalışayım. Böyle de Roger'ı zıplatayım. Abi baksana arkadan arkadan ne güzel vuruyorum. Bana kimse ulaşamıyor. Böyle hero'lar dediğim gibi arkadaşlar çok tercih edilmiyor ama çok güçlü. Bu kadar erken gerilmemin nedeni de artık 3 gündür dediğim gibi video çekmeye çalışıyorum. Çok sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Yoksa böyle ufak şeylere hani bir anda gerilecek biri değilim zaten. Ama çok yoruldum. Önceki maçta lost zaten biliyorsunuz. Çocuk beni like atmıştı. Aslan like. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Güzel maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünü de sonunda çekebildik. <laughs> Allah'a emanet olun.